Şşş, Paco. Bugün ne var? Ne var? Kar tatili. Uhu. Dışarı çıkak mı? Tamam, önce montlarımız gerek. Tamam, belirlerimizi taktık. Bir şey olur mu ya? Olmaz bence. Hadi çıkak. Bıdıgit. Bıdıgit ne lan? Ya yine müzik sesi değiştirdin lan. <laughs> Hadi diğer kapıya bakalım. Kim o? Ne? Ananı avradını. Biraz iyi çıktı sanki. Sizi öldüreceğim. Aa, o ne demek la? Öldüremezsin işte. Ölümsüzüm ben. Gel lan. Ya. Oh. Gel lan, seni kapıyı sıkıştıracağım. Ay yapma yapma yapma. Yapma vallahi kurban ol. Aynen ayağım sıkıştı. Aa, adamı böyle yaparlar işte. He? Dediğimi tekrar etmezsen. Dediğimi tekrar etmezsen daha yeni başlıyorsun oyunu. Hı. Ayağını koparıyorsun hemen dönüyorsun sen de. Dur lan, neden kapı açılmıyor? Kapı bozuldu. Yeah, ananı. Heh. Ay, şimdi de açılmıyor, gel lan. Heh. Abi robot robot cesedini evde mi evde mi tutacağız? Boş ver, dur lan. Ha, al lan şöyle. Onlar da bir şey yaparız. Belki icatlar falan işte. Onun. Şey. Bugün nasıl kardan adam yapacağız? He. Yapalım hadi. Tamam hadi yürü yürü yürü. Aa, benim öldüğümü zannediyorlar. Buna yaprak kokmuş. Benim öldüğümü zannediyorlar piçle. <laughs> Şşt. Alo. Bana bakın lan. Gavurlar. Efendim komutanımız. Dur lan, robot çekildi. Efendim komutanımız. Ha şöyle. Git lan insanları dünyayı eve açalım. Tamam mı lan? Emredersiniz. Hadi gel lan. Melo gelsene bir. Bakayım nasıl yap. Bunu kaldı adam. Hmm, güzel yapmışsın. Hadi gel onu yok edelim. Biz kötüyüz. Kötü müyüz? Bunu hiç bilmiyordum. Ben senin kardeşin İngilizce kal. Kardeş değilsin lan sen benim. He, kuzenimsin lan. Ya, kuzeniyim ya. Hadi gel şunu öldürek. Hmm.
Hmm. Çok iyi oldu. Oo. Oo. Stickimsiz. Et, et, et. Gelin lan buraya. Harbiden. Gelin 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 gelin. Woohoo. Abi girdiler girdiler abi. Lan. Woohoo. Bu ne? Bu bomba. Bu bomba da değil. Ee. Uhu. Hoppali. Ortadan ikiye bölerler işte. Başka bomba yapma sen de. Al. Bunu kullan. Emredersiniz. Oo çocuklar dikkat bombalar. Oo, oo. Ananı avradını. Robotlar da bir şey de beceremiyorlar pislikler. Ama benim neyim var? Bip. Açıl susam açıl. Bip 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 bip. Bip. Bom. Bom. Bari onu çağırmıştan robotları da çağırayım. Düğün, düğün, düğün. Ölüm. Ne ölümü lan? Kapat çeneni var vururum. Götüne siker. Nedir o at sözü? At sözü buldum da. Boş ver lan sen. Vur lan adama. Abi metal bunlar bir şey yaramaz ki. Abi al silah sizin olsun. Ha, bum. Seni sevmiyorum. Gel buraya. Hmm. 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 Siktir git. Hiya. Push. Eh, eh, eh. Tepeye uçuyor. Din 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 size sistem. Al. Kar tatili.
Al. Alın bunu da. Haydi ne görürsünüz. Pom. Pom. E. Lan. Başardık. Ya, bu ev neyin nesi? No. Dur lan, niye yapmıyor? Hayır. Niye? Allah bismillah. Lan ne oldu sana? Lan lan yeniden canlandı. Paket. Al bunu. Ha. Az önce ben virüs oldum. Bunun intikamını alacağım. Adamlara ölüm. Hay senin adamlığına sıçayım. Bunun donma tadına bak. Ananı. Lan nereye götürüyorsun? Ben de ölmedim. He, o, o ne demek lan? Bu ne o zaman? O ne be? Anam. Anam. Bu ne? Bunu yok edeceğini mi sanıyorsun? Eh, eh. Ay, yok oldu. Kulacık oluyor bu da işte. Sen bana mı vurdun? Ah, iyi ki de vurdum. Sen bana mı vurdun? İyi ki de vurdum. Sen bana mı vurdun? Evet. Hmm. Alın bunu da bir şey de yaşamayın artık. Ha, ne oldu ya bu? Bu ne? Ay.
Aha, bir tek ben donmadım. Şimdi seni... Anam özür özürlü özürlü özür. Oh. Biz Allah'a yaşıyoruz. Hemen de ölmeyiz. Abi. Abi sıçtık. Tamam bunun tad... Anam ben de oldum. Abi bana ne olmadı sana da. Şu anda ne yapıyor acaba? Ne yaptın lan gene? Lan bunları dondurayım derken bir yanda kendimi de dondurdum. Yürü git lan. Anam. Cesedi dal. Dur lan. Aa. Oyun kastı. Dur lan. Sizin yapacağın işin. Lan ne yapıyorsunuz gene be? Sizin yapacağınız programınız geliyor onun. Anam. Keşke setçi gitmeseydim. Kendimi yenilemem lazım. Gene ne yaptınız siz be? Bunu don şey öldürelim derken birden o bizi dondurdu. Abi patron özür dilerim ya. İşte ayağımı vurup şey binalığı yer, yerine söktüm. Sen cezalısın lan. Geç lan şuraya. Tamam patron. E, lan kolum. Aa. Ya geç lan şuraya. Ölersen de öl. Tamam öyle. Öğretmenim lan kapat çeneni. Tamam hocam. Hocam ne lan? Tamam pardon. Heh şöyle. Lan biz ne yapacağız böyle? Ugh. Niye Allah bunu. Bu. Oy tam diktirdim. Bu. Burayı kolayca öldüremiyor mu? Buçu. Ba. Buhu. Çok eğlenceli. İyi. Sıra sen diye. Abi. Ölümsüzsünüz değil mi?
Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha. Tamam, bu kadar gülmeslik yeter. Bu kapı ne işiyor burada? Hmm, yıldızlar falan çıkıyor. Ya ben diyor. Gel lan şuraya. Hı. Gel lan. Gel. Hadi. Gel. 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 Hadi. Elektrik çaksın sana. Lan sen daha ölmedin mi? Gözün açık. Hı. Sonunda. Aldım elektrik. Al iki tane. Puh. Bu kapıda ne işe yarıyorsa artık. Hı. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Değil Pafko? Evet. Şunu öldüresek tabii. Hı. Videomuzu burada kesiyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Uhu. Dur lan sen dondun. Yok ben şey artık sıcakladım. Gel ya artık eve gidelim. Bizim ev bu tarafta değildi. Doğru lan. Hadi uçarak gidelim eve. Görüşürüz.